Çubuk aldın mı?
Bu acı.
Ha hele göster.
Bu acı.
Aa, aferin. Gel o demirin oraya gidelim görek o elektriğe ne yapmışlar. Hele bir oraya doğru gidelim. Azil hele bak burada bir mermi var. Mermi. Ha bak burada bir mermi var. Bu nedir? Bu ne mermisidir böyle? Hı? Kuru sıkıdı. Tamam gel bu yandan gidelim. Ayaklarımız batacak. Gel buradan gidelim. He, ama bak o kapılar kapalıdır. Gazlar kaçar. Gazlar o zaman dışarı kaçarlar. Tamam tamam haydi gidelim. Tamam haydi gidelim. Oraya mı gidelim? Hele gel bu taraftan bakak görek. Görek hele gazlar nerededir? Ay beni çekip sürükleme, yıkılacağım en son. Şimdi nereye gidelim? Traktörün yanına gidelim. Yavaş git, yavaş git, ayakların birbirine dolanacak. Bugün de 13 Aralık değil mi? 2021. <laughs> Sen bilmezsen ama ben bilirim. Aha. Aha bu da traktör. Hı? Nereye bineceksin? Hele dur bakayım görüm orası güzeldi mi ki? Oranın içi o yaştı yaş. Oturağı yaştı, minder de yanımızda kok. O yüzden gidek öbür traktöre minek, Ferguson'a minek. Elimden tut. Buradan gidelim. Buradan gidelim. Önüne bak. Sarhoşlama, <laughs> düzgün tut.
Baba,
Heh. He, hadi gidelim oraya. Nereye desen oraya gidelim işte.
Kapıyı aç.
Kapıyı açacaksın.
Kapıyı aç.
Açabilecek mi ki kapıyı? Oo, kilitlidir kapı. Kapı kilitlidir. Hah. Aferin.
Baba.
Çok güzel.
Baba.
Haydi. <clears throat> Açtık.
Baba.
Haydi. Yavaş dur. Bak bu kapı bir durmur ki yerinde. Gelip bize çarpacak. Haydi. Hop. Ah.
Baba kapı. Baba kapı. Baba kapı.
Aha, kapıyı örttük.
Kapı işte.
Kilitledik. Şık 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 şık.
Ben burada kaldım.
Aha, sen orada kaldın. Seni kim kurtaracak? Seni kim kurtaracak Azil?
Kalk
Kalk kurtaracak.
kalk.
Peki sen bu faytona mindin, nereye gideceksin?
O diye.
Ora harada?
İşte bu.
İstanbul?
İşte anne.
Nereye gideceksin? Anneannen yanına mı gideceksin?
Baba.
Ay Azil kayboldu. Azil neredesin? Azil neredesin? Ay aha. Aha buradaymış. Azil buradaymış.
Burada çocuk aç. Baba kapıyı.
Ha. Aha açtım. Gel hele in gidek öbür tarafa. Gel çöle gidek, çöle gidek. Gidek kurtların dalına düşek. Gel. Gel bakalım.
Kapı.
Açtım. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Aferin balasına. Hoppa.
Kapı.
Peki sen kapıyı ört yavaş. Dengeni sağla, dengeni sağla. Yavaş. Elin kalar.
Baba o da çok.
Aha. Elini kaldır. Sen bak bu elini kaldır. Bu elini kaldır. Hah. Şimdi vur. Dönder, onu dönder.
Niye olmur? Biraz geri çek. Geri çek dönder. Ha. Aslında olacaq da. Aferin. Biraz daha gayret. Ha. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Bas bas gelsin bas. Ay aferin balasın. Aferin. Tamam. Tamam. Dur şimdi. Bu elini bana ver. Bu taraftan gel. Oradan ayağımız... Neyse buradan gel. Nereden deyirsense oradan götürürüm seni. Hı? Şöyle. Bu nedir bu? Kuyudur kuyu. Dur düşersen, içine düşersen gitme. Gitme gitme. Ay ne var içinde? <laughs> İçine düşme. O da elə içine düşmeye çalışır. En son dur bak beni yıkacağım. Ben düşeceğim içine. Yok yok yok. Bak içinde tel var. Tel sana batar. Evet. Kurtların dalına düşək mi? Haydi kurtların dalına düşək. Gidək kurtları yaxalayaq. Hı? Nereye? Tamam. Gəlirəm. Gəlirəm. Madem gəl deyirsən gəlirəm. Yine geldi kuyuya getirdi bizi. Eğer dur elden koysam hemen düşeceksin içine. Sen ne yapmaya çalışırsın? Biraz gafil.
Baba bu
Toprak toprak. Ha tamam dur. Elimi bırak. Tamam. O topraktan al onun içine at. Tuttum tamam. Aferin. Ha, yine at. Aferin aferin. Çok güzel. Yine tut at. Topraktan tut. Tut tut. Tut. Aferin. At. Çok güzel. Oraya gitmeyek. Gel gidelim Ferguson'a minek. Traktöre minek. Nereye gidek? Tamam.
Biraz yavaş git. Nədir bu? O çəkən cinli atlar kimi bir tək qola basıb götürürsən arabayı. Brrr, ey. Sen yaman gedən atlara bənzəyirsən, hə? Brrr. Bura nerədir?
Kapı.
Bura kapı.
Baba bu kapı.
Hı?
Bu kapı.
Gel pencereden bakak. Şimdi açsam kapatması zordu. Bak bir sürü burada kilit milit var. Gel hele pencereden bakak görək içeride ne var. Tamam. Kucağıma alayım. Gel pencereye kucağıma çıxardım. Gel. Pencereye gel kucağıma alım çıxardım. Sen ne inat pişəsən, bir gel dediğimi yap he. Ey dur başına taş düşecek ulan. Aha.
Baba
Seni kucağıma alım da biraz belim ağrıyor. Aha. Aha. Aha bak, aha bak.
Baba bir de
Böyle bir biraz o tarafa gidelim. Vay. Gel. Aha. Hoppa.
Baba
Bunu açın mı? Aha açtım. Gir. Gir. Gir gir. Ulan ben yıkılmıştım ulan. Buradan buraya gidelim. Aha. Burası tamamen çöküf elə mi?
Baba Kapı.
Heh. Eğer bu kapı örtülmür, kapıyla uğraşma.
Baba uçuyor.
Ha?
Baba iyi. Ne. Baba kapı.
Gidelim. Peki. Kapıyı aç.
Bu aç.
Onu aç, o kapıyı aç.
Çık bakalım.
Kapıyı aç. Babam gidiyor.
Dur görüm hele. Tamam, yoktu ki, anahtarı yoktu. Abi belə bir mən kilitlədim, qaldı sən.
Baba
Hələ dur, hələ dur.
Baba
Aha, kilitlə.
Baba
Kendin aç, kendin kilitle anasını satayım. Zor dururum zaten. Aferin. Yaman kilitledin.
Baba
Gel şimdi de başka yere gidelim.
kapıyı aç.
Nerede bir kapı var, onu açmaya çalış. Su akıyor mu?
Baba o da kapıyı.
Bunlar da çiğ çiğredir. Çiğ çiğre, çiğ çiğre. Çiğ çiğre. Bulgur kırmak için. Hele gel bu karın üstünde gidelim. Kar çok güzel. Kayalım. Hadi kayalım. Kayalım. Hadi kayak. Aynı yere götürme beni. Çıkmak sokağa götürme beni, bu tarafa gel. Caddeye gel. Ne var yine buraya geldin?
Baba kapıyı aç.
Hele bak Azil, arkada bir tane kapı yine var. Gel gidelim onu açak. Azil bana bak. Şşt. Bak orada bir tane kapı var. Gidelim onu açak. Orada. Hadi gidelim onu açak. Bu kapı pis, o kapı cici. Burası garaj. Hele bak kendi gölgemizi de çekelim. Bak hele gölgemize bak.
Baba
Ha, burada bir kapı bulduk. Kapı bulduk. Hele aç görek. Hele aç görek. Tamam. Ayağımı koydum, ayağımı koydum. Tut, tut. Çek, çek, yavaş çek. Aa, çok güzel.
Babama gidiyor.
Azil bu bak bu buraya gelmez. Hele koy göstereyim. Aha bak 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 bak. Ucu değil. Bu gelmez de bu da biraz ileriye çakılmayıp. O yüzden kilitlenmez. Hele bir dene. Hele bir dene.
Gidiyor. Babama gidiyor.
Kucağıma alanda belim ağrır gerçekten. He.
Baba gidiyor.
Hele gel o bir kapıya çık. Ha, öbür kapıya çık. Hele gel biraz ileri git, orada bir kapı var. Hı. Kapısız bir kapı. Gel bakalım buraya girelim. Kapısı yoktu. Kapı gok. Buranın kapısı doğru. Kapısı gok.
Baba abamıyor.
Burada it var. Hele gel, burada bir tane it var.
Baba abamıyor.
Tamam, gidelim arabaya binek. Hele bak ona yeri.
Bize bakın.
Bu it ne yer? Hele bir dur onu yakın çekim alım. Sen bir ayakta dur, ben onu bir yakın çekim alacağım. Bir durmur sanki. Beni çekip götürürsen oğul. Aya bir dur, iti yakın çekim alacağım. Tamam. Şimdi bir saniye.
Baba.
Az bekle. Görək nə yeyir? Galiba ətənə yeyir. Kəsin inək doğub. Sonra ətənəsi olur. Yoksa başqa bir şeydir mi? Olmuyor kendi şeyini yiye. Yok, ət. Ətdir mi ki? Tam da anlaşılmır. Ne yeyirsən? Qaroş. Qarın, qarın. Ətənədir mi? Ətənədir. Galiba ətənədir.
Baba. Oraya gidelim.
İnəklər doğduqdan sonra inəklərdən gələn
Baba
ətənə adını verdiyimiz bir şeydir işte, nədirsə. Ver elini.
Baba. Baba.
Gel arabaya minek. Hadi gidelim arabaya minek.
Gidelim.
İt tutar, it tutar. İt bizi tutar.
Bize bak.
Ha, arabaya min, düt düt etti. Arabaya min.
Baba. Oturuyor. Oturuyor.
Hələ dur. Hə, Azil. Bak buralar çal çamur görünür. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ayaqta dur. Hə, ayaqta dur. Aferin balasına. Ha, özüm də özümü görüm. Bəlkilər də bir gün lazım olar. Bugün 20 21 ne 21'i? 13 Aralık 2021. Evet. Elektrikçiler de demir direkler sokaklara, caddelere yapıyorlar.
Baba.
Tamam. Motora mı bineceksin? Abi traktöre mi bineceksin? Azil sen kaç yaşındasın?
Yok.
Ay maşallah kaç?
3.
3,5. Aferin sana, aferin ula. 3,5.
Baba.
Hadi görün bu itler ne iş görürler. Bunlar da erişirler. Tamam dur ben şimdi bunu atayım. Şşt. Aha. Ay, ayağını yukarı kaldır. Azil. Biraz da kendin uğraş git minmeye çalış. Öyle orada otu orada yap. Aferin. Hı. Oo, burnunun fırtılığına bak. Hele burnunun fırtılığına bak he. Karanlıkta mı? Yine de. Hele dur.
Baba, baba,
Hele dur. Hele dur biraz önden çekeceğim. Önden çekeceğim. Burnunda ne var?
kama, kama,
Hı? <laughs> Dur ben de minim. Hı. Gel. Hı.
Baba bir
Hı. Zar zor oturtturduk seni de.
Vitesi değiştir. Tamam. Devam et. Devam et. Sür. Sür gidek, sür gidek. Düt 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 düt. Düt düt.
Baba.
Hı.
Annene ara.
Oo, senin burnundaki fıtırık Bir batmanı keçdi.
Baba. Baba, Annene ara.
Hə. Annenle ben nasıl arayayım? Video çəkirəm şu anda. Sen gideceksin anneni İstanbul'dan mindireceksin getireceksin.
Dedi.
Aferin. Dikkatli sür, dikkatli sür, çarpacaksın. Traktör bak toyuğa çarpacaksın, ite çarpacaksın. Düdük çal, düdük çal.
Düdük.
Öyle aferin.
Baba ada düdük.
Hı?
Ada düdük.
He.
Baba.
Hı.
Bu at.
Ne?
Ata anne.
Ne bileyim.
Baba bu adı.
<laughs>
Baba.
Telefon.
Baba.
O da kapı.
O bu adı.
O da bidon.
Bu adı.
O da bidon.
Bu adı.
Daha düşək mi? Mən yoruldum. Daha gidək evə biraz çay içək.
Evet diyor.
Sen çay içdin mi?
Nerede? İki.
Elma yiyək mi elma?
Ama
Gidək sənin o burnunu bir təmizləyək də belə olar mı? Hələ dişlərinə baxım. Aç hələ dişlərinə baxacağam. Ha, sağlam görünür dişlərin, yox. Diş atmayıbsan deyən hələ. Yox, kaftarlamayıbsan. Wow! De haydi soyuq deyəcək. Bax, traktörün zaten camı mamı yox. De sür, de biraz daha sür, biraz daha sür. Vites değiş. Heh, tamam. Koy geçsin. Devam et. Sür, sür, sür. Direksiyonu çevir. Çarpacan, toyuğa çarpacan. Dikkatli ol, önüne bak. Öyle.
Baba bu adı. Baba.
He.
Bu adı.
Ben ne bileyim nedir?
Bu adı.
Her şey olabilir.
Bu adı.
Sen neyi gösterirsen?
Evet.
Bunu gösterirsen bu tarafta hani it var. Bak hele bir tane it var. İt var, köy var, evler var. O tepede elektrikçiler çalışma yapırlar.